Merhabalar, Acil Yayınları TYT Geometri Soru Bankası'ndan bir altıgen sorusu inceleyelim. ABC üçgeninin tabanına 4 adet eş düzgün altıgen yerleştirilmiş. AD'yi 14 santim vermiş ve bize altıgenlerin alanlarının toplamını soruyor. Şimdi baktığımızda bizim düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derece değil mi? Yani şuralara şu şekil yazabilirim. Sonrasında bunların dış açısı ne olacak şuralar? 60 derece. Bu ikisi 60 ise B açısı da 60 derece olacak. Yani şurada bir küçük eşkenar üçgen oluştu. Aynı şekilde burada varsa şu C kenarındaki de eşkenar olacak. O zaman şurası da 60 derece değil mi? Baktığımızda B 60, C 60, o zaman A'mız da 60 derece olacak. Yani büyük üçgenimiz de bir eşkenar üçgenmiş. Tamam. Şimdi ben altıgenin bir kenarına şuralara A dersem, şuralar eşkenar olduğu için şuralar da A olacak. Aynı zamanda şurası da A. AB uzunluğumuz ne geldi o zaman? 14 artı 2A. Bu neye eşit olacak? Şu altların hepsi ne? A, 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 A. Bir de şuramız da A. Kaç tane A'mız var? 3, 6, 9 değil mi? Bu o zaman 9A'ya eşit olacak. Buradan 14'ümüz 7A olacak. A'mız 2 olacak. Şimdi ben altıgenin bir kenarını buldum. Hani buradan alanına yürüyebilirim. Altıgenin bir alanı ne? A kare kök 3 bölü 4 çarpı 6 değil mi? Çünkü içerisinde 6 tane eşkenar üçgen var. Ben bunun birini bulup 6 ile çarpıyorum. Sonrasında bir de bunu 4 ile çarpacağım. Çünkü ben sadece şuraya şu birisinin alanı. Şu 4'ler sadeleşti. A'mızın 2 olduğunu biliyoruz. 4 çarpı 6 kök 3 dedim. Buradan da 24 kök 3 cevabını elde ederiz.